Sanırsam.
Ha fare, fare, fare aldım.
Aha yakala Fethi, yakala fareyi.
Fareyi yakalıyorum.
Ne oluyor lan?
Aha.
Amına koyarım bak. Kimi yakaladı?
Kafayı yedi.
Birini yakalamadı da ben şu kapıyı kapatayım.
Kantini açtınız mı?
Yo açmadım da.
Atacağım buradan aşağı iniliyor mu?
İniliyor da atlama.
İniliyor.
Atlama.
Atladım bile.
Ben de atladım da bura nere oğlum?
Ananı sikeyim, koşuyor ortalıkta.
Ananı sikeyim, kaç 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 kaç.
Fethi yaratığın içine çektin bizi. Kırmızı odaya koşun. Kırmızı odaya koşun. Kırmızı odaya.
Kaçıyorum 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 kaçıyorum.
Fethi gel.
Peşimde.
Fethi kırmızı odadayım ben.
Geliyor geliyor geliyor.
Gelin.
Kırmızı oda neredeydi amına koyayım?
Kaçıyorum.
Oğlum beni takip etmiyor musun sen?
Kaçıyorum.
Kayboldum.
Kaçıyorum. Kaçıyorum peşimde.
Amını sikeyim, bana mı geliyor?
Bırak. Bırak peşimi, bırak peşimi, bırak.
Aha bana geliyor, bana geliyor.
Peşimi bırak.
Ben kırmızı odaya kaçtım.
Aha.
Tamam.
Beyler gelin, benim peşimde şu an.
Ananı sikeyim.
Ananı amına koyayım.
Oy, ödüm koptu amına. Fethi'yi götürüyor Fethi.
Oğlum kırmızı odaya gelecektiniz.
Elimdeki fare de kaçtı lan orada. Elimde de fare vardı orada.
Dur onu ben alayım. Nerede o?
Umut tabak getir.
Yakala onu, yakala. Yakala, yürüyüşe bak.
Nerede fare? Fethi ben seni canlandıracağım, hiç merak etme.